Niye ulaşılmıyor bu adama? Vaz mı geçti yoksa?
Arkadaşlar ben açtım şeyi burada. Ha, onu konuşayım bir. Ee, bu ikinci bölüm olacak arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben çok çok iyiyim. Mercimek köftemizi beraberce yoğuracağız. Halaycının yoğurtçu karıları gibi yayıldım ben şimdi yine odamın oda, odaya. Ha, serin burası. Yoğururken bayağı yoğurmak gerekiyor bunu çünkü. Ondan ee, şimdi beraberce yoğuralım. Ben bir gideyim şöyle ellerimi bir köpükleyeyim geleyim. Şimdi size haber anlatayım diye ondan şey yaptım.
Oğlum telefonu şarja taksaymış ya.
Ya sana ne?
Şşt. Şşt.
Sabahtan beri evde Ceylan yok da oynayamadı o.
Sus.
Ama keseriz.
Geldi mi Ceyran?
Tamam gal kes gal kes. Çok konuşuyorsunuz hadi.
Keseriz.
Çok konuşuyorsunuz. Arkadaşlar ben yoğurmaya geçiyorum şimdi. İkinci bölüm olacak. Bir bölüm atmıyoruz önce. Soğanı kapısını koydum. Bütün hayatını koydum. Şimdi yoğuracağız. Şimdi yoğurmaya böyle yoğurma arkadaşlar. Bakalım daha şimdi gireceğim. En son alıyoruz. Sonra sonra sonra. Şimdi bu kadar bir şey yaptım. Şimdi şimdi yapmamız gerekiyor. Şöyle hemen. Yeter. Çünkü üstüne sıkıyor. Neresi? Neresi? En güzel neresi arkadaşlar. Çok güzel oldu yani. Bu bölümü koyayım hepsini. Nasıl arkadaşlar? Şimdi yeşilliği koyuyorum arkadaşlar. Biraz biraz daha sonra koydum. Ay kendi şey böyle. Annesi böyle arkadaşlar ya. Yok. He, oluyor oluyor. Oluyor. Şey yapsın, bunu bıraksın. Aynen. Oynamıyor, öyle yapıyor. Yok, hiçbir şey oynamıyor. Yalan söyleme. Şeyler bakıyor, bana büyük konular şimdi. Aa. Arkadaşlar hepsini hazırladım. Buralarda gitti. Gözlerine oldu. Şimdi birazdan böyle bir pişireceğiz. Şimdi sıraya geçsin ama. Biraz kadar güzel. Şöyle. Sonra ama sen Arkadaşlar bitireyim. Ve limonları da koydum şöyle. Haydi. Mercimek köfteye gel. Hadi bakalım. Allah bereket versin. Tamam, afiyet olsun. Hep güzel. Ben de güzel olmuş arkadaşlar. Şey. Çok güzel oldu. Şimdi gözlemelere geçtik biz. Ben hemen şuradan yağ koyayım azıcık şuna. Fırçamı çıkarayım. Ondan sonra nerede fırçamız? Ha, fırça burada herhalde. Ne? Yok.
Burada mı?
Buradadır.
Allah'ım. Ha, fırça içinde şey yaptık ya. Süt süt.
Hiç baba atmasan da olur aslında. Yapıştırmaz ki.
Ne?
Yapmaz ki.
Aa, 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 sürmeyince o zaman gazık gibi oluyor.
Yok. Şeyi çıkardıktan sonra
Aa, o zaman çiğ yağ oluyor. Ben sevmiyorum öyle. Öyle sevmiyorum ben şimdi. Çiğ,
Kız soğumuyor.
çiğ oluyor yağ o zaman. Ya bu yani. Bizim sürdüğümüz yağ bu.
Eğer olsa eritmiyor. Kaliteli olursa eritmez. Benimki taş gibi oldu.
Bismillahirrahmanirrahim. Silkeliyorsun bunu. Bir de böyle yapıyorsun. Bu yağ buna yetiyor.
Aha Ümmü Güller geldi.
Aha.
Niye? Gidiyor mu lan?
Ben alıştım zaten.
Ben kandırıyor bilmiyorum ya.
Ver.
<laughs> Beni kal, geçen kandırdı da git.
Daha senin yanında kendimi çok küçük hissediyorum. Şuna bak. <laughs> Maşallah.
Maşallah.
kırk bin kere maşallah ben cüce gibi kaldım.
İnşallah.
Öyle olsa.
Emre bile tepeden bakıyor bana.
Maşallah Emre de valla
Değil mi? Zayıf Emre boyu
iyi boy attı ha.
Em, sabahlan tuvalete kalktım.
uzun.
Saat sekize geliyordu. Bir baktım şakır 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 su sesi. Bir de baktım Emine yıkanıyor.
Yıkanıyor her sabah işten gelince işe giderken he, yıkıyor.
Ama serinliyordur da ondan. Heh.
Yıkanmadan da yatmıyor akşam geldi mi? Sabah yıkanıyor.
Bak dedim o banyo yapıp durmuş. <laughs> Arkadaşlar gözlemeleri Şadiye yapa koyuyor. Ben de hemen gideyim. Ee, bir karpuz alayım geleyim. Şoktan çok güzel karpuzları. Şöyle kocamanca dolaba koyalım bakalım ama dolapta soğutmuyor. Ilık mılık yeriz artık. Boş ver şimdilik idare ederiz. Hadi ben varıveren geleyim bakalım. Sen bak yapa koy mi?
Tamam. Şeyi kapattım. Ben burada kendi kendime İbrahim'e gelecek içeri.
Kapat, ka kapatayım ben.
İçi nasıl bakalım? Bir de
İçi nasıl bakalım karpuzumuzu? Aldım geldim vallahi koştur koştur. Ha. Ay, ay anam Allah'ım. Ekmeğini yiyen kaldıramayacak. Çok büyük. Bismillahirrahmanirrahim.
İyi iyi, güzel. Bakalım mı bir tadına? Çok severim bakmayı. Hmm. Anam böyle bir tat olamaz Şadiye. Ha? Ye ya Şadiye ye.
Bak bir tanesini
Aman. Ne lezzet ne lezzet vallahi. Hmm. Harika.
Anne ya bana şey ver. Köfte.
Al anneciğim.
Açım.
Şu hepsini sıkma. Çok tatlı değil mi anneciğim? Şunu da koyalım şöyle. Soğukluğu iyi kız. Şadiye dolaba bile koyma. Şey buzluğu koyarız azıcık hemen.
şey var ya bir de dokun soğuklu.
Dışarıda da ama. Şadiye yedim, gözleme yaptım, onu yaptım. Yiyiverelim. Çorba da çırpı yemedik kız.
Hadi ama çorbayı ne yapacağız gari sıcakta. Aha birer gözleme birer şey tamam.
Çabucak çırpardım ben onu. Hı. Tamam. Kolayı da kola da aldım. Adam bir de şey al, alacağın, almayacaktır ki de. Bir de daha televizyon alacak.
Ben yaptım daha.
Orada ne adam bir şeycik yapmadım ama.
Ama bayağı bir tane yormuşum da.
Ha ne dedim biliyor musun ona? Şey dedim. Çok harcadım bu ay dedi Hatice dedi işte dedi bak ödemelerimiz var dedi. Hayatım ben ayarlarım dedim sen merak etme dedim ben hiç köpek gibi kal. Başka zaman bağırırım dedim. Bir harcadım mı görüyorum benim bilmem ne. Tamam dedim bu tamam tamam koy.
Bu nasıl ama böyle?
Bu ay dedim böyle gittim dedim yani. Ondan sonra özür dilerim dedim. Ne yapayım bazen dedim aşı veriyorum işte dedim. Yapacak bir şey yok dedim. Sen dedim Ceyran, cinci akşam bu Ceyran'la şeyi yatırdı. Doğalgazı gece saat üçtü. Onları yatırdı. Ondan sonra da baktım canım cicim demez durdu kaldım olsun.
Dedi tamam dedi Hatice alalım dedi. Çünkü dedi böyle dedi olmaz dedi. Ben ona kola getirdim. Kola getireyim mi sana dedi. Mansur diyor. Ilık ılık işte. Vallahi diyor böyle olmaz diyor.
O şeyi de öbür günler gelirse bunu da şeye verebilirse ne yapacağım? İkinci elciye.
Kim o?
İşte.
Ne, ne alaka? Niye vereyim canım? Kendi insanım var ya.
Açsana bakayım da.
İkinci elcinin aa, ne kadar alacak o?
Ha, gülecekler kaç para para vermiş. Bak bir milyar iki yüz milyondan ötürü ben yaptıramıyorum, bekliyorum her şeyi.
İkinci elci kaç paraya alacak Şadiye bunları?
Ama sıcakta çorba mı yapacağım?
Yapayım diyorum ya. Hemen hazır.
Yiyecekler mi abi? Sor bir.
Hazır çorba hazır hazır. Paketi kendi kendine kaynasın. Allah.
Yavaş.
Gelen giden bile olursa hazır olur. Git aşağıda zaten çorbalar. Gelen giden bile olursa şey olmaz yani, anladın mı?
Bundan şuradan.
Kremalı mantar. Kremalı mantar. Ee, ne tavuk? Evet. Allah Allah.
Demek ki öyle almışım.
Ana mantar almışık. İkisi de mantar. Çorba çorba var. Ben çiğ tavuk da aldım ya. Herhalde onu ben tavuk diye mantar aldım. Ha bu da var burada. Önemli çorba. İstedim ama aldım.
E, mantar da yeniyor. Yap mantar yap.
Aa şey yapalım dur. Domates yapalım ya. Kaşar var rendelenmiş hazır. Ben çok seviyorum. Yiyen yer. Domates çabuk oluyor hem. Özür dilerim. Domates bir taneymiş. Ne bir tane değil miydi domates?
Yok başka bak.
Burada bir şeyler düşmüş. Var benimki. Domates bir tane ama yapıverelim. Kendim bir tane dolmadan olursa gitsin. Değil mi?
Yeter o.
Bir tane daha olsun yok da gelecektim. Bir de çorba çırpı verin dedim arkadaşlar. He vallahi bizim telaşala. Amcamlar gelmiş köyden. Bizim köyde de akrabalarımız var. Düğün varmış. Oraya gelmişler amcamla yengem. Bir de Almanya'dan amcamın oğlu var benim. Almanya'da duruyor. Ee, o amcam öldü, Allah rahmet eylesin. Ee, İsmail amcamın oğlu e, Mustafa. İnşallah o da bu yana gelmiş. Bugün gelecekti. Haber verdi. Onun işi çıkmış bir yerde. Oraya gitmiş ama yarın gündüzden geleceğim abla, kalacağım dedi. Hadi bakalım, yarın olsun hayır olsun. Onu da yarın göreceğiniz. Çorbayı da koydum. Şunu da yerine kaldırayım.
Yırtılıyor senin şeyler.
İki elinle tutacaksın Şadiye. Tek elinle tutma.
Hayır ıslanmış ama bak bunun gibi bak.
Islanmadı.
Bak elle bir yağ mı su mu?
Ya ya.
Bak yapışmış.
Şeyin ya şey sütü sütü sütü. Sütlü ya.
İşte o hamurlaştırmış.
İçi. E öyle olacak, kabarıyor o zaman işte. Zaten yufkalar üç dört günlük ya. üç günlük oldu galiba bugün. Ben şunu dolaba koyayım. Bunu da şey, bunu götürürsün işte Şadiye sen de. Dolap zaten arızalı, bunu da sen götür.
Yani şuraya koy da ben şimdi şey yapayım götürüm buna bir gözleme de bir şey alır gider hem onu bu da korum. Hem Ceyran geldi mi gelmedi buna bakayım.
Karpuzla koyuver. Ceyran kesilmesi de pek kötü olmuş da.
Ya şimdi tek başına garajda oturup duracak o zaman.
Gel mi gelir Şadiye, gelir. Allah büyük, ne yapacağım? Allah bir yere kararlamıştır işlerimizi bakalım. Ben de masayı sileyim. Ha? Hazırlayayım oraya, masamızı hazırlayayım ben.
Hmm, bunlar kızları vuruyor yani.
Ha. Çevir şöyle vereceğim.
Yazdın mı oğlum Emire'ye? Ben böyle yemek yaparken bir de bulaşıklarımı toplarım.
Ben de yapıyorum.
Hiç sevmiyorum öyle öteki öyle. Sofra ben daha kadar çok güzel oluyor.
Ama şunlar yanacak saygı. Yağsızlıktan.
Kız da öyle pişir. Ha? Çevir çevir ver şeyle. Bir yorgunluk.
Çok damlattım yanacak.
Ben de pazara gideceğim.
Çok yanacak. Damlattım biraz. Ne yaptın? Yanmaz da. Öf, sırtımdan çıktı ter. Benim mutfak da böyle oluyor işte.
Sıcak oluyor mutfakla. Havalar sıcak değil mi arkadaşlar? Havalar çok sıcak vallahi. Bir şey yapılacak gibi değil ama ne yapacak? Olsun. Bugünlerimize şükür bakalım. Şadiye de eve gitti arkadaşlar. Annesi evde ya, ceyranları kesilmiş bir de. Faturayı yatırmamışlarmışmış. İki gün geçmiş. Hemen kesmişler vallahi, dört yüz liramış. Çok şükür bu kocası şey yaptı da kardeşcağızım yatırdı artık. Ayarladı da. Çorbayı da yaptım. Önce önce dedim git dedim ben. Biz, biz yiyem de dedi abla dedi. Ondan sonra anneme de götürürüm dedi. Olmaz dedim, o rahatsız kadın. Biz on dakika bekleyiveririz dedim. Ha evi on dakika sürmüyor. Git sen önce dedim anneni e, yemeğini koy ver doyur. Bir on dakikada gelirsin dedim.
Ondan sonra çocuklar ve e, bekleyen çocuklar niye beklemeyecek canım? Önce ihtiyarlarımız, büyüklerimiz, rahatsız olanlarımız önce öyle yani, saygıdır bu. Kaç yaşında? altmış yedi yetmiş yaşında annem altmış beş altmış sekiz yaşında kadın. Yani önce anacığını doyur gel dedim, git dedim, anasına bakıyor. Ya rahatsız zaten anası da. Ondan eve gitti. Çorbamız da oldu. Bir de ben size şeyi de göstereyim şimdi, gelin. Ay. Yerken de çekeriz belki. Şöyle Emirhan da burada telefon oynuyor şöyle. Değil mi Emirhan? He. Bugün temizliğimi de yapmıştım ama çok yoruldum ben bugün. Daha pazara gidelim diyoruz Şadiye'yle, şöyle bir dolaşalım diyoruz. Akşam saat ucuz oluyor yani. Şöyle masamı da hazırladım. Şadiye'yi bekliyoruz şimdi. Şöyle e, mercimek köftesi yaptık. Karpuz kestim. Ondan sonra çorba yaptım. E, domates çorbası, üstüne de kaşar koyacağız şimdi. Ondan sonra bir de gözlemelerimizi de pişirdik. Oh, daha ne olsun, şükürler olsun. Kız biber kızartacaktım aslında ben bundan yana, çorba değil. Hadi bir kase çorba içiverelim, boş ver, çabuk oluyor ya, hazır çorba koyuverdim. Olsun, daha ne olsun, şükürler olsun Rabbime. İnşallah görüşürüz birazdan arkadaşlar, tamam. Hadi bakalım, hoşça kalın şimdilik. Görüşürüz. Arkadaşlar kahvelerimizi yaptık, yemeğimizi yedik. Kahvelerimizi yaptık, yanına çikolatamızı da koyduk, şey, e, keklerimizi de koyduk. Hadi bakalım, afiyet olsun kardeşlerime, gelinimize, hepimize afiyet olsun. <laughs> Böyle yani arkadaşlar. E, biz yemeğimizi yedik, birazdan da azıcık pazarı dolaşıp geleceğiz inşallah.
Ya pazar kalmadı.
He, ondan sonra saat yedi oldu. Eyvallah billahi, bir de pazar yapacağız, kim görse de işte bakalım. Bu da kuduruyor bu da. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.